Ya çiş ediyor.
Hoş geldiniz efendim. Herkese selamlar. Ne olmuş? Gel. Gel kuş uçmuş gel.
Haydi gidelim, haydi gidelim.
Bak gel.
Bak bak ağaca bak ağaca.
Bak.
Kapıya gidelim, kapıya kapıya.
Tamam hadi mama yiyin.
Ana! Ana bak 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 bak.
Gel. Gel uç uç kuş uç kuş uçsun hadi.
Aa! Bak Mehmet.
Hümacık şunları götür sonra getir şimdi kahvaltı zamanı hadi anneciğim.
Aa Mehmet bak bak.
Ben onu da taşırım
Bak bak.
Ya da
böyle.
Bak.
şöyle kalsın sonra kurarsın sen.
Hayır hayır taşırım getiriyorum.
Aa! Ver. Ver.
Tamam onu götür tek tek.
Hayır.
Ee?
Yok hepsini taşırım taşırım.
Al.
Tamam taşı hadi.
Anne şunu verebilir misin aşağıya?
Et.
Al bakalım.
Et. Hadi sen de at.
Tutabilecek misin hepsini?
Tutabileceğim.
Hadi bakayım. Götür. Vay canına Hüma. Hadi çekelim masayı.
At Mehmet at. Hadi at.
Hadi.
Öyle değil öyle değil.
Aferin.
Öyle at demedim sana.
Bak böyle.
Düğmesine bas dedim.
Götürdüm.
Uçur kuşunu.
Sana düğmesine bas dedim sana.
Böyle.
Ben göstereceğim ona. Bak nasıl biliyor musun?
Aha yakala. Al.
Yakala Hüma. Bu tarafa doğru yap. Koltuğun altına kaçmasın. Tamam hadi itelim gel bu masayı. Anneciğim az müsaade et.
Taş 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 taş. Orada vay batayım.
Hadi. Hadi.
Alabilirim ki.
Hadi.
Alabilirim.
Mehmet. Hadi.
Nisanur. Hadi uyan. Nisanur. Nisanur.
Mama ma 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 ma. Ay sana.
Nisa Hanım.
Hayvan gideceğim. Oraya oraya gidebilirim.
Uyanın. Tabure koyalım şuraya. Şöyle çeksek olur mu? Kızlar oturun. Öbür türlü koltuktan olmuyor. Yetişemiyorlar. Yine biri oraya oturur. Biri oraya oturur. Biri buraya oturur. Hümacığım.
Mehmet gel. Gel hadi gel.
Hümacığım.
Sürprizin ne oldu? Ne oldu sürprizin? Her de düğün oluyor, her de düğün.
Çok şükür. Her dedikleri oluyor.
Hey gidi hey.
Anne. Memo ne diyor? Ne diyorsun?
Mommy.
Bir de ablayı da kaldır.
Mommy.
İsa'yı çağır kız.
Ula! Yapma Ula.
Bobby.
Nisa.
Bobby.
Nisa.
Anne peynir verdim eline.
Kahvaltı hazır kalk.
Akşamdan yatmıyor. Sabahtan da kalkmıyor bu kız.
Pişirmiyor musun Hüma?
Oy.
Ne?
Yumurtanı pişirmiyor musun?
Gel yavrum. Al.
Pişiriyorum.
Al. Heh. Al bana.
Getir şuraya.
Getirir misin anne?
Acını gözünü yerim seni.
Getirir misin anne?
Ham yap. Ham. Ye.
Öyle bir şey olabilir mi?
Am, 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 am.
Getir şuraya. Çatal al bir tane.
Ah, ah. Yap, yap. Vereyim mi cana?
Ben ilk önce bunları eşiyorum.
Cana vereyim. Al. Muzunu gözünü yeri. Ver, ver. Buraya bırak.
Sen çubukları koy, ben de bunu karıştırıyorum.
Hı, Bu da doyucu. Yiyince alırsın, yiyince. Ye.
Ben bu kadar yapamayacağım zaman. Bu kadar yeter mi? Tamam o zaman koyarız.
Yavru.
Güzel kokuyor.
Bal çiçeğim.
Ben yemek istiyorum karnım.
Ham yaptın mı yavru? Yavru.
Ben
Ham yap gel.
Hümacıkla da yumurtamızı pişirelim.
Nasıl? Böyle mi?
Evet, süper.
Ya ben derse çıkacağım.
Minik Bonç da gelmiş. Minik Bonç yumurta pişirmeye.
Hayır o muz.
Muj mu oldu şimdi adı? Günaydın Çiğdem Ala.
Günaydın.
O muzsun sen muz.
Muj muj.
Muz Çiğdem ala. E çatallar.
E, yardım etmiyorsun ki. Geliyor şimdi.
Hadi. Hadi hadi. Evet evet. Niye demek ya evet?
Evet.
Çatalları sen getirmedin işte. Başlayamadım. Ben nereye alayım?
Nisa da kalkamadı ya.
Azıcık ileri kaysana Hümacığım. Şöyle. Hadi bakayım.
Mehmet herhalde masanın üstüne çıkmayı düşünmüyor.
Aslı ablam tarttı.
Kalktı sonunda Nisa'cık.
Hayır çıkmak yok. Hayır. Ya.
Yayamaçlık var çünkü. Gel. Gel senin sandalyene gel. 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 Oy oy haydi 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 haydi.
Toşbak kafa.
Ya bir tarafa kayım ha. Ya bu tarafa ya şu tarafa. Ortalamışsın. Ha, kalan da azıcık kaydı. Ben de yanınıza otururum aranıza. Bir tarafa kay. Mama yiyeceğiz mama. Mam mam mam.
Mama.
Mam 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 mam. Şöyle yapalım mı?
O zaman hepsini biraz çekmeliyiz.
Bir dakika. Çekeceğim. Sen otur. Hı. Oldu mu?
Anne böler misin?
Neyi böleyim? Yumurtanı mı? Bize afiyet olsun. Buyurun çaya gelin.
Buyurun herkes kahvaltıya gelsin.
<laughs> Hadi bize afiyet olsun.
Bu arada ben yumurta yiyorum.
Evet.
Herkes yumurta yiyor.
Afiyet olsun.
Bu arada herkes yiyor.
Evet. Çünkü kalsiyum, protein değil mi?
Ablam, ablam şimdi tuvalette batın.
Tamam gelecek o da.
Batın ışıkla.
Bir de tabak getir de bunu
Evet.
Işığa batın.
bölüşelim.
Tamam.
Anne tuvaletin ışığına bat.
Bak. Bugün iş bölümü yaptık. Her zaman yapıyoruz tabii. Çiğdem abla sağ olsun bulaşıklarımızı topladı. Ben de evi süpürdüm. Bir mutfağı süpüreceğim onu bekliyordum. Şimdi o da toplamış sağ olsun.
Ben güvendim.
Eline koluna sağlık. Çöplerimizi de ben indiririm birazdan.
Güvendim.
10 numara 5 yıldız.
Güvendim.
Sıcaklarda çok terliyorsun Çiğdem abla. Boncuk boncuk. Halbuki yeni duştan çıktın ama <laughs> bu sıcaklar işine yarar inşallah.
Buraya gelsene.
Bol bol, bol bol su içelim ama.
Hı hı.
Su içmek faydalı.
Gitsene buraya.
Bir de şeyi soruyorlar bana niye abone sayımız gözükmüyor? Abone sayımı gizlemiştim ben ilk.
Aa,
Böyle kendimize bir hedef koymuştuk çünkü. Şimdi o hedefe ulaştık bizi izleyenler sayesinde. Sağ olsun herkes destek veriyor. Kanalımıza abone oluyor. Çok yakında ne kadar abone olduğumuzu herkes görecek. Yani biz istediğimiz küçük hedefimize ulaştık. İnşallah daha da iyi yerlere geliriz. Daha da iyi yerlere geliriz bizi izleyenler sayesinde. Bakalım en kısa zamanda sizler de öğreneceksiniz bizim ne kadar abone sayımızın olduğunu. Biz de böyle temizlik işlerine giriştik. Çiğdem abla mutfağı halletti. Ben de evi süpürdüm. Bugünlük yemeklere girişiriz birazdan. <laughs> Kahve keyfi yaparız falan derken. Gün biter ama hava çok sıcak. Kızlar havuza girer birazdan.
hı hı.
Mehmet'i de sokarız biraz.
Evet.
Serinlesinler böyle ploş diye.
Deniz havası bir de parka falan gitme havası.
Aynen. Akşamüstü belki ineriz. Çünkü şu an öğlen sıcağı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ne diyecektim? Öyle işte. Ee, seni soranlar da oluyor. Keşke Luna Park'a Çiğdem'i de götürseydiniz demişler. <laughs> Çiğdem abla o gün gelmek istemedi.
Bu akşam erken yattım ya.
Hı hı, aynen.
Giyinen falan vardı ya.
Biz akşamüstü gittik. Aynen. Çiğdem abla da ben sonra hani gelmek istemedi. Israr etmedik. Belki bir, bir dahaki sefere gidersek o da gelir inşallah. Çünkü çok eğlenceliydi.
Anne bir şey diyebilir miyim? Ama o tren çok eğlenceli.
Evet, Çiğdem abla o tren var ya Nisa böyle kurtarın, kurtarın diye var.
Anne çok korkunçtu ama.
<laughs> Eğlenceli ve biraz ürkütücü. Ama tabii çok korkunç şeylere onları bindirmedik.
Gidem gitmem deyince tamamdır.
Evet. Gitmem derse daha fikri değişmez Çiğdem ablanın. Bir de şey zaten yaş sınırı oluyor her 7 yaş 10 yaş hani hepsine çocuklar binemiyor.
Anne, anne bir de orada korkutucu tünel vardı. 13 yaşlar için.
Evet ona girmedik ama evet. Dönme dolaba bindik ona Memo da bindi. <laughs> Öyle yükseklere çıktık indik.
Babaannemi gördük.
Ben kendimi şeyde hayal edemiyorum. Salıncakta.
Oy.
Evet.
<laughs> O şey değilmiş çok hızlı değil dedi Salih ama o tren biraz.
Oradaki salıncağa babam bindi.
Bir de böyle dönen şey vardı ya izlettim sana.
Salih dedi ya bir şeye bir şeyi bin, bindiği zaman hani daha iyi olur falan dedi.
Dönme do dönü. <laughs> İzlettim ya sana tekerlek dönüyor hani böyle tepe taklak onu diyor sana.
Aha, aha, aha.
Sen, senle binelim diyor ya sana.
Anne ama
Bilmiyorum ben de dedim daha ben kafayı yemedim ona binemem.
anne hani çarpışan arabalar vardı ya ama o çok eğlenceli.
Tepe taklak oluyor. Evet. Nisa Hüma da çarpışan arabalara bindi orada. Onlar için olan.
Çok iyiydi ama.
Evet. Onlara da iyi oldu. Bize de değişiklik oldu. Bir dahakine inşallah sen de gelirsin. Mehmet kapıları kapattı herhalde. Ona bakalım. Dükkanın yemekleri de bugün benden. Sıcak sıcak hemen yaptım. Bugün de kuru fasulyeyle.
Pirinç pilavı var. En güzel karavana yemek. Demlensin diye şöyle sardım. Birazdan almaya gelirler. Havuza girer dedik ama uykusu geldi küçük beylerin.
Fark ettiniz mi çocuklar?
Şimdi yatağını alacağım.
Yardım etmekte çok iyi olduğumuzdandır.
Semizotu almıştık dün. Salatasını yapacağız inşallah. Köklüymüş ama nasıl yapışıyor? Ne demek?
Büyümedi orada görmüyor musun?
Ama sulanmamıştır ki anne biz yokken.
Ha.
Ama bak e, hiç sulamadığın yerde de bir sürü semizotu çıkmış.
Aynen.
Saksıda.
Aynen.
E, onlar da belki zamanı vardır. Büyürler bir zaman sonra.
Suda büyüyor. Suda.
Çünkü şey böyle içinde sanki siyah siyah tomurcuk gibi bir şeyler dökülmüştü. Onlar belki şey tohumu mu oluyor bunun?
Olabilir.
Salata gibisi yok bence ya. Ne olursa olsun en iyisi yemeğin yanında. Yeşillik yani insan yiyince daha hafif oluyor.
Ha, düşürdü.
Evet açtı değil mi? Anne.
Efendim Hümacık.
Ne zaman olacak?
Pilav yaptım ben sizin için de. Hüma da düzgün pilav istiyormuş babaannesi. Nasıl oluyor düzgün pilav?
Beyaz pilav.
Bulgur pilavı yamuk. Pirinç pilavı düzgün mü?
Az önce diyor bize düzgün pilav yap.
Aa. Sen önce
Tamam.
Düz, düzgün pilavmış o.
görüyor musun?
Ben de dedim bu pilav yamuk mu dedim. <laughs> Allah'ım onu onu tercih etmiyor hanımefendiler. Ama biz de yemezdik küçükken ya. Daha çok pirinci severdik.
E tamam da yaramayınca, yaramayınca ne yapacaksın?
Büyüdükçe damak tadı değişiyor. Tabii canım.
Mahkumsun.
Düşmanın oluyor bazen yiyecekler.
E, öyle, aynen öyle. Yaramayınca ne yapacaksın?
Allah tüm düşmanlardan korusun hepimizi.
Aa.
İşte yaramayınca uzak duracaksın. Ne yapacaksın?
Aynen öyle.
Doktorun tavsiyesine uyacaksın.
Kendi tavsiyen uyacaksın.
E,
Doktor ne dese desin.
zaten sen ha bir kere doktora gitmiştik ya zaten hani sen demiştin doktora.
Sana zararsa yemeyeceksin. Ha. Ne güzel vücudun var.
Kaşınıyor demiştin hemen demiştin.
Adam da dedim doktor da bağ mı sulanıyor? Ne dedim tövbe tövbe tövbe.
Sen vücut ha,
Ne güzel vücudun var dedi. Uyarı veriyor sana dedi.
sinyal veriyor dedi ya hani yanlış bir şey yaramayan bir şey yiyince kaşınıyor.
Evet evet. Ben de hemen kötülüğe çektim. Yalan değil.
E doktor canım yanında da ben vardım. Niye sulansın sana? <laughs> Ne güzel vücudun var dedi.
Tövbe.
Sana yaramayanı hemen söylüyor dedi.
Evet. Yalan değil.
Yani bize yaramayandan uzak duracağız.
Aynen.
E sen biliyorsun ne yiyince kaşınıyorsun.
Aynen öyle.
Ne yiyince daha hafif oluyorsun.
Aynen.
Güzelce yıkarız, yoğurtlarız. Mis. Ay Allah'ım ya. Hüma kuşunun da düzgün pilavı pişiyor. Yamuk pilavı tercih etmedi kendileri. Pilav düzgün olmuş mu?
Evet. Evet düzden.
Düzgün mü? Afiyet olsun. Yoğurt da geliyor.
İyi olmuşum.
Güzelce semizotumuzu da yoğurtladım. Biraz tuz, biraz nane ektim üstüne. Daha ne olsun? Bize afiyet olsun. Bizi yurt içinden, yurt dışından, dünyanın her neresinden takip ediyorsunuz. İşte tam da oraya selam olsun. Bizim emeklerimizle ve sizlerin desteğiyle buralara kadar geldik. Umarım uzun yıllar beraberce sizlere güzel içerikler paylaşmaya çalışacağım. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın. Hala kanalımıza abone olmayan varsa lütfen abone ol butonuna tıklayarak bize destek verebilirsiniz. Hoşça kalın. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.